Allah lütfetti bize. Çok büyük bir ikram. Türkiye'nin saydım geçen gün şehirleri, gezdiğim şehirleri saydım. Yarısına yaklaşmışım elhamdülillah 2 senede. Allah lütfetti. Ülkemin hemen hemen yarısını, 3'te 1'i geçmişim. 3'te 1'ini geçmişim. Elhamdülillah. Bu Allah'ın bana bir lütfu. Memleketimin her köşesini yerinde gördüm. Tarihini yerinde gördüm. Tabii gittiğimiz yerler 2 günlük, 3 günlük, 1 günlük çok bir şey olmasa ama yerinde birçok şeyi gördüm. Ben bu topraklara aşıktım. 1 milyon kere daha aşık oldum. O toprakları görünce, o vatanın o köşelerini görünce, oradaki insanları görünce. Doğu'yu gezdim, İç Anadolu'yu gezdim, Güneydoğu'yu gezdim. Sınırlara kadar gittim. Suriye sınırıdır, Irak sınırıdır, İran sınırıdır. Her yere gittim. Allah lütfetti. Kış şartları başladı diye erteledim. En son Van programı yaptım. Van'la beraber bitirdim. Sonra bir haftadır tefekkür ettim. Neler gördüm ben? Güneydoğu'da neler gördüm? Urfa'da, Adıyaman'da, Mardin'de, Van'da. Her yere gittik elhamdülillah. Allah'ım lütfetti. Tek gördüğüm şeyi söyleyeyim mi? Bu vatanın evlatları bir bütün. Tek gördüğüm şey bu. Bu vatanın evlatları bir bütün. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, başka ne ırk varsa, İslam'la kalbi çarpan, imanla kalbi dolu olan, bu bayrakla gönlü dolan herkes bir bütün. Irk yok. Bunu gördüm. Mardin'e gittim, bunu gördüm. Urfa'ya gittim, bunu gördüm. Sınıra gittim, bunu gördüm. Van'a gittim, bunu gördüm. Her yerde bunu gördüm. Görmediğim Siirt'te bunu gördüm. Her yerde bunu gördüm. Bir bütün. Bir bütün. Aramıza nifaklar sokulmuş, fitneler sokulmuş, bizi bölmeye çalışıyorlar. Çeşitli ideolojilerle. Bunu da gördüm. O yüzden şu ayeti kerimeyi açtım. Estağfirullah. Ya eyyühen nas. Bak din konuşmuyor. Eyyühen nas dedi mi Kur'an'da ayet? Kafir, Müslüman, putperest, kadın, erkek, genç, yaşlı, kim varsa bütün insanları kastediyor ayet. Ya eyyühellezine amenu derse bana söylüyor, sana söylüyor. Burada nas diyor, insanlar diyor. Ey insanlar! İnna halaknâkum min zekerin ve unsa. Allah'ımız buyuruyor ki diyor, ben sizleri bir kadın ve bir erkekten yarattım. Adem babamızdan, Havva annemizden.
وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا. Ve sizi diyor şubelere böldüm. Ve kabaile. Ve kabilelere böldüm. Ailelere, aşiretlere, ırklara. Şubelere derken, şube derken banka şubesi değil yani. Şubelere, milletlere, bak sizi ailelere, ırklara, kabilelere, aşiretlere böldüm. Niçin? لِتَعَارَفُوا. Birbirinizle tanışın, kaynaşın diye ya. Biz yüzlerce ırkız ama tek bir milletiz. İslam milletiyiz. Kur'an'da millet kelimesi geçiyor ya. Millet Arapça bir kelime. Kur'an'ın birçok yerinde geçiyor. Biz tek milletiz. İslam milletiyiz. Irk yok. Şimdi batıdaki fitneleri biliyorsunuz zaten. Doğuda da başka fitneler, oyunlar. Ve ben doğuyu görünce, Güneydoğu'yu görünce gezdim de ha, sahayı gezdim. İnsanlarla görüştüm, kucaklaştım, oranın güvenlik güçleriyle görüştüm. Ve orada bundan önce yapılan zulme 10 kere daha fazla üzüldüm. O topraklarda, o insanlara yapılan zulmü dinledim. Yerinde dinledim ha, televizyondan değil. Oranın Müslüman halkından, oranın sahibi olan insanlardan orada yapılan zulümleri dinledim. Yaşayanlardan dinledim. 90'larda, 80'lerde ve görünce orayı görünce niçin bu kadar oraya zulmedildiğini anladım. Ne demek şimdi bu? Bir baktım ki orada bir Müslüman millet var. Bu topraklara aşık bir Müslüman millet var, bize taş çıkartır. Öyle bir millet var ki orada. Doğuda, Güneydoğu'da. Bu topraklara aşık, kendi memleketine hayran, canını verecek. Bayrağı içi bayrağına aşık, bayrağı için can verecek adamlarla tanıştım ya. PKK illetini koydular oraya. Doğuya ve Güneydoğu'ya. Oranın halkına zulmettirdiler. Osmanlı döneminde Taşnak ve Hınçak Ermenileri vardı. Abdülhamit Han'a isyan ettiler. Bugünkü PKK'nın dedeleri onlar. PKK dediğiniz şey Ermenilerin çalışmasıdır. PKK denilen şeyin başında duran, onun bilmem ne uzantısı bilmem ne kuzantısı ben onu bilmem. Onların başında duranlar Kürt bile değil. Kürtlerin halkını savunuyorum diyen adamların kendisi Kürt bile değil. Oradaki askerlerle görüşüyorum. Her zaman görüşüyorum. Yakalananların sünnetsiz olduğunu, boyunlarından haç çıktığını, ceplerinden İncil çıktığını resimleriyle görüyorum. Kürtler, Müslüman Kürtler bu bayrağın insanları, bu toprağın insanları. Yerinde gördüm abiler, yerinde. Aşıklar, Kendi Van'a, Diyarbakır'a, Şırnak'a, Hakkari'ye, efendime söyleyeyim Mardin'e, Urfa'ya aşık, ne kadar aşıksa oranın adamı İstanbul'a da öyle aşık. Ağlıyorlar. Ayasofya deyince ağlayan adam gördüm ben ya. Kürt. Öyle adamlar var orada. Kürt halkını böyle kandırdılar. Diyorlar ki hocam öyle bir kandırdılar ki burada. Amcalar milli. Vatanına milletine aşık Müslüman ama diyor dayıları diyor PKK kandırdı. Aile sorunu haline getirdi. Hakikaten gittik Van'a. Binlerce kişi, binlerce kişi çıktık. Bütün salonda bayraklarımız, şanlı bayrağımız dalgalandıra. Ve dedi ki hocam burada diyor 10 yıl önce, 10 yıl 15 yıl önce elinde bayrakla gezdiğim için burnumu kırdılar benim diyor. Türk bayrağına, şanlı bayrakla gezdim diye burnumu kırdılar diyor. Bak o günlerden bugüne geldik. Her yere hakim olmuş devlet. Dağlara çıktım, dağlara, dağlara. Böyle kırsal alanlara girdik arabayla. 2-3 kişiyiz ha. Arabada 2-3 kişiyiz. Abi her yer çiçek gibi. Buradan Eminönü'ne nasıl gidiyorsan orada da aynı bu emniyette geziyorsun. Allah devletimizden, milletimizden razı olsun. Ha, devlet Güneydoğu'da, Doğu'da her yere hakim olmuş. Polisimiz, özel harekatımız, askerimiz. Ama oranın Müslüman vatandaşının desteğiyle. Öyle bir cengaver millet var orada. Bu oyunlara kanmayın. Burada da vardır Kürt kardeşlerim benim. Ya ben Kürtlerle okudum ya. Her zaman anlatmıyor mu size? Medreselerde Kürtlerle okudum ben. Ben hep Kürtlerle beraberdim. Ben böyle kardeşlik görmedim ya. Hoca kimliğim olmasa daha çok şey anlatırım size. O yüzden bunların kardeşlikti, halkların kardeşliğiydi. Bırakın bu işleri. Irkçılık yapan bizden değildir diyor Resulullah Aleyhisselam. Irkçılık yapan bizden değildir. Hadis-i şerif bu. Aklınızı başınıza toplayın diye anlatıyorum. Uyuyor Müslümanlar. Ama bunu böyle anlatan yok ki hoca, ondan aklımıza gelmiyor. Sen de haklısın. Korkuyorlar. Topraklarda müthiş bir hakimiyet kazanmış devletimiz Doğu ve Güneydoğu. Doğu'da. Terör diye bir şey yok. Elhamdülillah. Ama sahip çıkın bu kardeşliğinize. Batıdakiler doğuya sahip çıksın. Doğudakiler de batıya sahip çıksın. Biz bir bütünün tek parçasıyız. Bizi bölmelerine fırsat vermeyin ya. Gidin. Sağa sola gezeceğinize gidin bir doğu turu yapın. Gezin oradaki insanları. Sizi sokakta nasıl kucakladıklarınızı bir görün. Oradaki camilerimizi, ecdadımızın yaptıklarını bir görün. Bizi bölüp parçalayıp yutmak istiyorlar. Bir kısım başardılar. Geri kalanına fırsat vermeyin. Bizi bölmek istiyorlar, parçalamak istiyorlar. Ama bak Allah ne diyor? Ben sizi diyor kabilelerle yarattım. Aşiretlere böldüm, ırklara böldüm. Bizim farklı dillerde konuşmamız bile Allah'ın yüceliğinin bir alameti ya. Kıblemiz bir bizim, Allah'ımız bir, peygamberimiz bir. Nasıl bölünebiliriz biz ya bir ırkçılık peşinden? İslam'ı her ırkın içinden çıkart. Hiçbir şey kalmaz geriye.
Evet, dedelerimle gurur duyarım. İslam'dan önceki dedelerimle de gurur duyarım ama benim Türklükle gurur duyduğum tek şey İslam'a hizmettir ya. Osmanlı'yla, Selçuklu'yla gurur duyduğum gibi Endülüs'le de gurur duyuyorum. Eyyubilerle de gurur duyuyorum. İslam'ı çıkarttığımda ne kalır? Kardeşim ben bu işin mücadelesini veriyorum. Tehdidini ben yiyorum. Hakaretini ben yiyorum. Bildiğim şeyi anlatıyorum. Uyanın. Biz her şeyden önce tüm kimliklerimizin üstündeki kimlik İslam olmamızdır. Ümmeti Muhammed olmamızdır. Hiçbirine fırsat vermeyeceğiz. Doğudakilerle batıdakiler el ele olacağız. Müslüman bu toprakları, dedelerimden bana kalan bu mirasa sahip çıkacaksın. Yoksa bakamazsın Fatih'in suratına, bakamazsın Alparslan'ın suratına, bakamazsın Yavuz'un suratına. Bu toprağa sahip çıkacağız, bu bayrağa sahip çıkacağız, bu ezana sahip çıkacağız. Müslümanlar birbirine sahip çıkacak. Aptal ve ahmak ideolojik adamlar olamayız biz. Tek ideolojimiz var. Bir Müslümanın tek ideolojisi var. İslam, İslam, İslam. Başka bir şey yok.